Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kesirler videosunu, kesirleri anlatacağız. Kesir nedir? Kesir denince aklımıza ilk ne geliyor? Kesir, bütün, yarım, çeyrek. Bu arada ilkokul seviyesi anlatıyorum. Bütün olur, bir pasta çizdiğimizi düşünelim. Evet, burada bir pasta çiziyorum şimdi. Evet. Çok düzgün çizmiyorum. Bir pastamız var değil mi? Pasta ne oluyor? Yani nedir bu? Birazcık düşünelim, ne olabilir? İşte bu bir yarım mıdır? Bütün müdür? Çeyrek midir? Bütündür. Bütün, yani ona hiç dokunulmamış. Bıçak değmemiş demektir. Ama yani bu pastamıza hiç bıçak değmiş mi? Hiç yani bölünmüş, ortadan ikiye bölünmüş veya şuradan şöyle iki çizgiye falan bölündü olmamış değil mi? Hiç dokunulmamış bir pastamız. Tamamen hiç kimse dokunmamış, hiç kimse yememiş pastadan. Tamamen hiç dokunulmamış bir pasta. Bir de şöyle bir pasta çiziyorum. Evet. Bu pastamız ne peki? Yarım değil mi? Yani şuna bakalım. Burada bir bütünümüz var. Bu yani sence de bunun yarısı gibi olmuyor mu? Şu kısmını silelim. Evet. Pastamızı silelim. Evet. Biri bu pastanın yarısını ortadan ikiye kesmiş. Aynısı değil mi? Yani bu şeklimiz bizim, bu şeklimiz bir yarım. Bu şeklimiz hiç dokunulmamış bir şekil değil mi bu? Bütün pastayı hiç dokunulmamış. Hiçbir şey yenilmemiş buradan. Bir de çeyreğimiz var bizim. Çeyrekte şudur. Yarımın da yarısı. Bu da çeyrektir. Şimdi biz buraya bir tane büyük bir pasta çizdik. Bu pastayı ben ortadan ikiye bölersem ne olur bu? İki tane yarım olur değil mi? Hemen bakalım. Yarımı burada göstermiştik. Yarım bu demekmiş. Ha, ben ortadan ikiye böldüm bunu. İki tane yarım elde ettim. Bir bütün, bir tane bütünüm var. Ben bu bir bütün içinden iki tane yarım elde ettim. Ha, neymiş? O zaman bir bütün 2 yarım. Ha, yani bir bütün, bir tane bütünümüz vardı. Biz bunu ortadan ikiye kırdık ve bir bütün iki yarım. Yani bir tane bütünümüz vardı. Bu bütünü ortadan ikiye bölerek iki tane yarım elde ettik. İki tane yarım diyelim. İki tane yarımımız var. Biz bu yarımları toplarsak bu iki yarım artı eşittir kaç eder? İki yarım eşittir bir bütün. Evet, bir çeyreğimiz var. Çeyrek nedir? Hemen şuraya bir tane yarım çiziyorum ben. Evet, buraya da bir tane daha yarım çizecek olursam bu bir bütün olur. Evet, bu yarımın, yarımın da yarımın, bir bütünün yarısı yarım demek, yarımın yarısı çeyrek demektir. Şimdi böyle söyleyince birazcık kafanız karışacak sanki. Ne, nasıl yani <laughs> olacaksınız. Ne oldu? Bu bir yarım oldu. Şöyle bu çeyreğin yarısı ne olur? Bakın. Evet. Yani 4 tane çeyrek yapalım. Kaç tane çeyrek oldu bu? 1, 2, 3, 4. 4 tane çeyreğimiz oldu bizim, değil mi? 4 çeyrek. Bu 4 çeyreği bir araya getirelim. 4 çeyreği birleştirelim. Bir çeyrek. Diğer çeyrek. Öbür çeyrek. 3 çeyrek oldu. Ve dördüncü. Ne oldu bu? Bir bütün oldu değil mi? Bu bir bütün oldu. O zaman ne demek? 4 bütün şey. Çocuklar bu arada burayı yanlış yazdım. <laughs> Ay. Bir bütün iki yarım, evet doğru. Tam tersi olarak düşünün. İki yarım bir bütün. Aynı şey. İki yarım bir bütün, bir bütün iki yarım. 4 çeyrek.
4 çeyrek, 1 bütün. Evet, taştı ama. Ha, 1 bütün, 2 yarım, 4 çeyrek, 1 bütün. Bunu biz bu şekilde yaparmışız. Bu bu şekilde olur. Şimdi biz o zaman eğer 4 çeyrek 1 bütün ederse, peki sizce 6 çeyrek ne kadar eder? Hemen yapalım. 6 tane çeyreğimiz var bizim. 6 çeyrek ve 4. Ne oldu? 1 bütün etti değil mi? 1 bütün. Ama bizden 4 tane istememiş. 6 tane istemiş değil mi? İstemiş. O zaman bir tane daha yapıyorum. Evet. Kaç tane oldu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane oldu değil mi? Bu arada biraz şey yazıyorum. Anlayın artık, idare edin. Burada bir yarım elde etti bu. Değil mi? Ha, ne oldu? 6 çeyrek o zaman. Bir bütün 2 yarım demekmiş. İşte çeyrek, bütün, bu bütünümüz, bu bir bütündür. Bu bir yarımdır. Evet, çok güzel yapamadım ama bu da bir çeyrektir. Bu biraz çeyrek gibi oldu. Evet. Heh. O zaman bir bütün, iki yarım, 4 çeyrek, bir bütün. Biz bu şekilde bütün, çeyrek ve bütün, yarım ve çeyrek. Bir de bunların gösterelim. Yani bunları göstermemiz de gerek değil mi? Burada 4 tane. Burada bir bütün, bir yarım demeyiz biz buna. Yani o zaman mesela şuraya bir örnek gösteriyorum ben. Biz bunlara mesela bir tane örnek yapıyorum ben şimdi. Evet, şekilde gösteriyorum. 2 tane bütünümüz var. Yine dediğim gibi çok güzel çizemedim. Onları Şu şekilde gösteriyorum ben. Bunları dörde böldüm. Yalnız bunu yapmayayım ben. Oh, başka bir konuya giriyor. Size öncelikle bir bütünle göstereyim. Şu şekilde biz bu kısımları yedik. Biz bu kısım bitti. Biz pastayı bir bütündü. Biz bir çeyreği aldık. Yani bu bütün, bu bütünü bir çeyreğe gitti. 3 çeyrek kaldı. Bir çeyrek daha yedim ben. İstediğimiz yerden boyayabiliriz. İçinden bir yerden boyayalım yeter. Evet, ben iki tane çeyreğini yedim. Geriye iki çeyrek kalmış. Yani bir yarım kalmış. Bunu nasıl gösteririz? 4, iki tane boyamışız değil mi? Kaç tane var burada? 2. 2 tanesini yemişiz. 2 yukarı yazarız. Kaç tane yemiş? 4. Bunlardan bir bilmem ne kadardan iki tane yemişiz. Kaç? Bunun ne kadardan iki tane yemişiz? 1, 2, 3, 4. 4 tane yemişiz. Bunu biz bu şekilde gösteririz. Yani 2 bölü 4 deriz. Veya onun okunuşu nasıldı? Okunuşu 2 çizgi 4 mü deriz? Hayır. Onun okunuşu var bir de. Okunuşu nedir peki bunun? 2 bölü 4 ya da 4'te 2 de diyebiliriz. Evet. Burası öncelikle neresi olur? Bu ne olur? Öncelikle bu pay olur, değil mi? Bu paydır ismi. Bunun adı kesir çizgisidir. Bu da paydadır. Evet. 2 pay, orta gittik çizgi, kesir çizgisi, 4 de paydadır. Yani biz bunu 2 bölü 4 veya 4'te 2 olarak okuruz. Bunun şekil gösterişi bu. Şekil gösterişi. Bu da bölüyle bu şekilde yazarak gösterilişi. Bunun okunuşu bu şekilde, yazılışı bu şekilde. Paydır bu. Bu paydadır. Bu da kesir çizgisidir. Bunları, bu payı, paydayı ve kesir çizgisini bilmeniz size problemlerde mesela diyecektir büyük ihtimalle. Pay 5, payda 10.
Böyle bir şey dediğimde hangisi payda, hangisi paydaydı, hangisi alttaki, hangisi üstteki karıştırabilirsiniz. Yani payda paydayı bilmeniz, paydan paydayı bilmeniz size katkı sağlar. Evet, tahtamızı şöyle bir gözden geçiriyoruz. Şöyle bakalım tahtamıza. Bir bütün, iki yarım, dört çeyrek, bir bütün. 2 bölü 4 veya 4'te 1, 4'te 2. Bunun şekil gösterişi de bu. Pay 2, kesir çizgisi bu çizgi. 4'te payda bu bütün, bu yarım, bu çeyrek, bir bütün, iki yarım olmuş bu da. Evet, bu dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.